Churchill'in Rusya hakkında ünlü sözünde söylediği gibi, bir bilmece içinde gizem, gizem içinde gizlenmiş bir bilmecedir Rusya. Beyaz gecelerinden Moskova mimarilerine, kış döneminde bambaşka bir atmosfere dönüşen bu güzel ülke Rusya hakkında bilgi arayanlar için merak edilen ve bilinmeyen gerçekleri araştırdık. Gelin bu gerçeklere beraber bakalım. Rusya tarihi Doğu Slavların tarihleriyle başlar. Özellikle Rus tarihinin geleneksel başlangıcı 862 yılında kuzeyde Vikingler tarafından yönetilen Rus devletinin kuruluşuna dayanmaktadır. Staraya Ladoga ve Novgorod, İskandinavya'dan gelen göçmenlerle birlikte Slav ve Fin-Ugorlarının yeni birliğinin büyük şehirleri oldular. Novgorod Prensi Oleg 882 yılında Kiev'i ele geçirdi. Böylece Doğu Slavları'nın kuzey ve güney topraklarını tek bir otorite altında birleştirmiş oldu. Devlet 988 yılında Bizans aracılığıyla Hristiyanlığı benimsedi. Bu gelecek milenyum boyunca Bizans ve Slav kültürlerinin sentezi olan Ortodoks Slav kültürünün başlangıcı oldu. Kiev Rus 1237-1240 Moğol istilalarıyla bölündü ve bu istilaların sonucu olarak nüfusunun önemli bir kısmını kaybetti. 13. yüzyıldan sonra Moskova politik ve kültürel bir merkez oldu. Moskova, Rus topraklarının birleşmesi için bir merkez haline geldi. 15. yüzyılın sonlarında Moskova, Kuzeydoğu ve Kuzeybatı Rus prensliklerini birleştirdi ve sonunda 1480 yılında Moğol boyunduruğunu yıktı. Moskova Kinezliği'nin toprakları 1547 yılında Rusya Çarlığı oldu. 1721 yılında Çar 1. Petro, politikalarının Batı Avrupa'ya eğilimli olmasının tersine Kiev Rus'un tarihi ve kültürel başarıları ile bağdaştırmayı umarak devletini Rus İmparatorluğu olarak yeniden adlandırdı. İmparatorluk şimdi doğuda topraklarını genişleterek Polonya-Litvanya Birliği'nin doğu sınırlarından Pasifik Okyanusu'na kadar uzanmaktaydı. Rusya büyük bir güçtü ve Napolyon'a karşı kazanılan zaferden sonra Avrupa'yı domine etti. Köylülerin ayaklanmaları yaygındı ve bu ayaklanmalar sıklıkla şiddetle bastırılıyordu.
İmparator II. Alexander 1861 yılında köylü serfliğini kaldırdı. Ancak bu reform çeşitli nedenlerle başarısızlığa uğradı ve devrimci baskılar arttı. Sonraki yıllarda ekonomik ve politik sistemi açmak ve liberalize etmek için 1906-1914 Stolypin reformları, 1906 Rus Anayasası, Devlet Duması gibi reform çabaları oldu ancak imparatorlar otokratik yönetimlerinden feragat etmeyi reddettiler ve güçlerini paylaşmaya karşı direndiler. Rusya, Birinci Dünya Savaşı'nın içindeyken monarşiden hoşnut olmayan Bolşevikler, işçi ve köylü kitlelerini yanlarına alarak 1917 yılında Ekim Devrimi'ni yaptılar. Bu tarihten sonra Rusya sosyalizme dayalı bir devlet yapısı oluşturdu. Eski Rusya İmparatorluğu'nun sömürgeleri olan birçok devleti de kapsayan Sovyetler Birliği'ni ilan etti. İkinci Dünya Savaşı'nı Soğuk Savaş yılları izledi. Rusya'nın başını çektiği Sovyetler Birliği, Doğu Avrupa'daki birçok devletle Varşova Paktı'nı imzalayarak Doğu Bloku'nun önderliğini üstlendi. Batı Bloku ülkeleri de NATO örgütünü kurdular. Ancak ekonomik ve askeri açıdan Batı blokunun gerisinde kalan Doğu bloku 1990'lı yıllarda parçalandı. Bu parçalanmayı Sovyetler Birliği'nin kendisi de izledi. Bütün Sovyet Cumhuriyetleri birer birer bağımsızlıklarını ilan ettiler. 1991 yılının Aralık ayında da Rusya Sovyet Federatif Sosyalist Cumhuriyeti de bağımsız bir ülke haline gelerek Rusya Federasyonu'nu oluşturdu. Rusya, bölgelere göre dünyanın en büyük ülkesidir. Dünyadaki karasal alanın 9'da birinden fazlasına karşılık gelen Rusya'nın toprakları 17 milyon kilometre kare alanı kapsıyor. Rusya, dünyanın en uzun demiryoluna sahiptir. Transsibirya neredeyse bütün ülkeyi kapsıyor. Moskova'yı batıda bırakıyor ve doğudaki Vladivostok'a kadar gidiyor. Tüm yolculuk 9200 kilometre uzunluğunda ve durmadan tamamlanması 152 saat 27 dakika sürüyor. Rusya'nın toprakları hem Avrupa'da hem de Asya'da bulunuyor. Rusya topraklarının dörtte biri Avrupa'da, dörtte biri de Asya'da bulunuyor. Özellikle Rusya'da nüfusun %27'si Asya bölümünde yaşamaktadır.
Moskova ülkenin en zengin şehridir. Moskova şehri neredeyse diğer şehirlerden daha fazla milyarderlere ev sahipliği yapmaktadır. Sadece bu şehirde 73 milyarder vardır. Bu özelliğiyle milyarderlerin yaşadığı şehirler olan New York ve Hong Kong'dan hemen sonra geliyor. Dünyanın en çok içki tüketen ülkeleri arasında 4. sırada. Ruslar, Beyaz Rusya, Moldova ve Litvanya'nın hemen arkasından dünyanın 4. büyük içki tüketicisidir. Bu, Rusya'daki 5 erkek ölümünden birinin nedeninin alkolle ilgili olduğunu açıklayabilir. %10'dan az alkol olan her şey gıda kategorisine giriyor. Bunu duyunca çok şaşıracağınıza eminiz. Rusya'da 2011 yılına kadar %10'dan az alkol içeren herhangi bir şeyin gıda maddesi olduğu kabul edildi. Alkol değil. Sadece ikizlerin çalıştığı restoran var. Rusya ile ilgili en sevilen ilginç gerçeklerden biri Moskova'da tamamen ikizlerin çalıştığı bir restoranın bulunması. Bu konsept 1964 Sovyet filmi Kingdom of Crooked Mirrors'tan ilham alır. Dünyanın en derin gölü Rusya'da bulunuyor. Rusya'daki Baykal Gölü dünyanın en derin gölüdür ve dünyanın donmamış tatlı sularının yaklaşık %20'sini içermektedir. Dünyanın en soğuk yeri -67 derece ile Rusya'da. Rusya, dünyadaki en soğuk yerleşim yeri olan Oymyakon'a ev sahipliği yapmaktadır. 6 Şubat 1933'te hava durumu istasyonları şehrin sıcaklığını -67.8 derece olarak kaydetti. Yanında bir saat durursanız ölürsünüz. Rusya, dünyanın en ölümcül göllerinden birine sahiptir. Rus Urallar şehri Çelyabinsk yakınındaki Karaçay Gölü nükleer atıklar için bir çöplük yeridir ve o kadar radyoaktiftir ki bir saat boyunca yanında durmak sizi kesinlikle öldürür. Rusya tam 14 ülkeye komşu. Rusya'nın sınırları oldukça geniş olduğundan tam 14 ülkeyle sınırlarını paylaşır. Rusya'nın komşu ülkeleri Norveç, Finlandiya, Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya, Belarus, Çin, Ukrayna, Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Moğolistan ve Kuzey Kore'dir. Başka hiçbir ülkenin bu kadar çok ülkeye sınırı yoktur.
Rusya, Avrupa'nın en yüksek noktasına ev sahipliği yapmaktadır. Elbrus Dağı deniz seviyesinden 5642 metre yüksektedir ve 2022 yılının başlarında Peter Watson tarafından tırmanılmıştır. Rusya neredeyse Plüton kadar büyük. Rusya'nın yüz ölçümü 17,6 milyon kilometrelik Plüton'la karşılaştırıldığında 17 milyon kilometre kare. Bu da ülkenin bir gezegen büyüklüğünde olduğunu gösteriyor. Diomed Adası'nın bir kısmı Rusya, bir kısmı Amerika'ya ait. Rusya ile ilgili en ilginç gerçeklerden biri, en yakın noktalarında Rusya ve Amerika'nın sadece 4 kilometre uzaklıkta olmasıdır. Büyük Diomed Adası Rusya'nın bir parçası, Küçük Diomed Adası ise Amerika'da Alaska eyaletinin bir parçasıdır. Rusya'da 4 erkekten biri ne yazık ki 55 yaşını göremiyor. Ortalama erkek yaşamının 64 yıl olduğu Rusya, doğal olarak sıralamanın son 50 ülkesinden biri. Amerika'da ise erkeklerin yalnızca %10'u 55 yaşından daha genç ölüyor. Britanya ise %7 oranıyla onu da geride bırakıyor. İlk akla gelenler doğru. Rus erkekleri bu erken ölüm riskini vodkayı su niyetine içerek tetikliyor. Moskova'nın süper zenginleri ambulans sahibi. Moskova'nın trafiği o kadar yoğun olabiliyor ki Boğaz Köprüsü trafiğini mumla ararsınız. Zengin kesim trafik çilesinin çaresini ambulans satın almakta bulmuş. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde ambulans kullanıyorlar çünkü vakit nakittir. Ruslara göre kapalı yerlerde ıslık çalmak uğursuzluk getirir. Islık giren eve doktor da girebilir. Alkol yasak olsaydı Hristiyan olmazlardı. Bir efsaneye göre Hristiyanlığı seçmelerinde de alkolün etkisi büyük. Zamanında alkolden vazgeçemedikleri için Hristiyanlığı tercih ettikleri söyleniyor. Ruslar hediyelerini Noel haftası değil, yeni yılın ilk günlerinde veriyorlar. Julien takvimini kullandıkları için de Noel'i 7 Ocak'ta kutluyorlar. Bu yüzden yeni yıl onlar için daha önemli. Aslında Ruslar yeni yılı iki defa kutlayacak kadar çok seviyor. Yeni yılın gelişini 14 Ocak'ta da kutlayan Ruslar bu eski Ortodoks geleneğini bugünlere kadar korumuş. Bu ikinci kutlama partilerden uzak, daha geleneksel ve aile içinde yapılıyor.
Ruslar eve geri dönmenin uğursuzluk getirdiğine inanıyor. Evde bir şey unuttuklarında geri dönmek yerine evdeki yakınlarından yardım istemeyi tercih ediyorlar. Çünkü onlara göre çok geçmeden eve dönmek şanssızlık getirir. Ülke genelinde kadın nüfusu erkeklerden 9 milyon daha fazla. Her 1183 kadına 1000 erkek düşüyor. Tarihi bir bilgiye göre Rusların bilinen ilk devleti olan Kiev Knezliği zamanında pagan olan Ruslar din değiştirecekken Prens Vladimir'in İslam'a alkol yasağından dolayı geçmediği söylenir. Gürcistan doğumlu Stalin 8 yaşına kadar Rusça bilmiyordu. Aslında bu sadece Stalin'le ilgili değil, farklı milletlerden oluşan Sovyet devletlerinin genel durumuyla ilgiliydi. Bir zamanlar Rusya'ya ait olan Alaska, 1867'de 7,2 milyon dolara Amerika'ya satılmıştı. Batılılaşma yanlısı Çar Petro, sakal kesimini teşvik etmek için bir sakal vergisi çıkartmıştı. Bir muammanın ortasında sis perdesiyle örtülmüş bir bulmacadır Rusya. Kuşkusuz Rusya'yı en iyi açıklayan cümle budur. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.